X kare x'ten küçükse belki artık buna alışmışsınızdır zaten. Pozitif basit kesirdir arkadaşlar. Yani sıfır ile bir arasında bir sayıdır. X çarpı y de sıfırdan küçükse o zaman y garanti nedir? Negatif arkadaşlar. Neyden büyük olduğunu bilemem ama sıfırdan küçük olduğunu kesinlikle bilirim. Dolayısıyla bundan sonra artık hangilerinden ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Pardon, okuyamadım birden. Şimdi arkadaşlar büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırsak her zaman pozitif sayıdır. O yüzden garanti burası doğru. Çünkü x pozitif olduğu için y'den büyük. Dolayısıyla sıfırdan büyük olacak. Burada sıkıntılı olan bir şık var mı? Bir bakayım, ona göre size onu da yapayım. Mesela arkadaşlar bakın burada x artı y küçüktür sıfır diyor ya. İşte bunu bilemezsiniz. Neden biliyor musunuz? X evet sıfır ile bir arasında ama y'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz ama ne kadar küçük olduğunu bilmiyoruz. Mesela diyelim x bir bölü ikidir. Y de eksi bir bölü üçtür. O zaman toplarsak pozitif gelir. Ama y'nin eksi yedi olduğunu düşünün. O zaman arkadaşlar sıfırdan küçük gelir. Dolayısıyla bu yüzden bunu elersiniz. Bundan dolayı. Bir tane yanlışlıkla size çözmüş olayım. Başka bir tane daha söyleyeyim. Yine aynı şey bakın. Burada x üzeri dört mü büyük, y üzeri dört mü büyük bilemezsiniz. Çünkü y basit kesir mi, bileşik kesir mi belli değil. Yine aynı şekilde burada da bundan dolayı arkadaşlar belli değil. En belli olan C şıkkı. Bu sorunun cevabından ziyade yorumu bence daha önemli arkadaşlar. İki sayının çarpımı negatifse tabii ki ne diyoruz? Birisi pozitiftir, birisi negatiftir. Peki hangisi pozitif, hangisi negatif nasıl anlayacağız? Ters çevrildiğinde normalde eşitsizlik yön değiştirir. Ancak ne zaman eşitsizlik yön değiştirir biliyor musunuz? İkisinin de işareti aynıysa düşünsenize üç büyüktür eksi iki değil mi? Siz bunu ters çevirdiğinizde yine bir bölü üç eksi bir bölü ikiden büyüktür. Bu yüzden biz işte hep deriz. İşaretini bilmediğiniz şeylerde ters çevirme yapmayın. Ama işaretini biliyorsanız evet ters çevirirsiniz ve buna rağmen bir bölü x yine bir bölü y'den büyük oluyorsa x arkadaşlar pozitiftir, y de negatiftir. İşte bunu görmemiz önemliydi. Dolayısıyla C şıkkında evet bir sayının küpünü alırsanız işareti değişmez. Bundan dolayı x küp y küpten büyük olmak zorunda arkadaşlar. Diğerlerinde şunu garanti edersiniz, zaten anladık. Bunu da yine garanti ederiz negatif pozitiflikten. İşte buna yorum yapamazsınız. Neden? Bunlardan birisi pozitif, birisi negatif ama basit kesir mi bileşik kesir mi bilmiyoruz. X iki olsa y arkadaşlar eksi dört olsa haliyle tabii ki ne olur bakın karesi daha küçük olur. Bu bile bunu çürütmeye yetti. Yine aynı şey burada da geçerli. X burada arkadaşlar pozitif, y'ye böldüğümüz zaman negatif, y negatif, x'e böldüğümüz zaman negatif. İki tane negatifin toplamı tabii ki sıfırdan küçük olacak. Bu da garanti yanlış. Dolayısıyla hani kafanızda bir soru işareti varsa diğerlerinde böylece gidermiş olayım arkadaşlar. Cevap C şıkkı.
Sorulara doğru yerden başlamak önemli. Peki nasıl doğru yerden başlayacağız hocam derseniz gerçekten sabredin, soru çözün. Bir de bizim dediklerimizi yapmaya çalışın arkadaşlar. Katkısı olacağını düşünüyorum kesinlikle. Ee, bizi taklit ederek yaparsanız başlangıçta sonradan gerçekten güzel yorumlar yapacaksınızdır. Burada da ben önce bir soruya şöyle bir bakıyorum nasıl daha kolay yaparım diye. Hemen bakın A artı Y'lerin sadeleştiğini gördüğüm için önce şuraya bakıyorum. Burada A artı Y'ler birbirini götürüyor, daha doğrusu sadeleşiyor demeyelim. Sıfır kalıyor bu tarafta bakın. Hiçbir şey kalmadı. Sağ tarafta da sadece X kaldı. Kendiliğinden sıfır X'ten büyük geldi arkadaşlar. Sonra şey X sıfırdan büyük geldi. Sonra sileyim şurayı bir. Şöyle bir gitsin. Şimdi bakın burada ikinci hamlem ne? Buraya bakmak. Şu kısma. Ee, onu da göstereyim. Şöyle bakın. Şuraya bakacağız. A'lar Y'ler gitti. Burada da solda X kaldı, sağda Z. Güzel. X sıfırdan büyükmüş, Z de ondan büyükmüş. Direkt B şıkkında bakın cevabımız var. A kare eksi C ve iki B'yi karşılaştırdığı için hemen bunlara bakacağım arkadaşlar. Nelermiş diye. A kare bir kere eksi üç ile eksi ikinin arasındaki bir sayının karesi dokuz ile dört arası olur. Bu dursun. Sonra sıfır ile bir arasındaki bir sayıyı biz ne ile çarpacağız? iki ile çarpacağız. sıfır ile bir arasında bir sayıyı iki ile çarparsak her iki tarafı böyle olacaktır. Sonra arkadaşlar C'de de C normalde bir ile iki arasında ya, eksi ile çarparsak eksi iki ile eksi bir arasında oluyor. Dolayısıyla buradan en büyük A kareymiş. Sonra iki B, sonra eksi C. Bu hangi şıkta var arkadaşlar? D şıkkında. Ben önce arkadaşlar paydaları ayırmayı tercih ediyorum bunlarda. Çünkü x ve y'nin ne olduğunu bilmiyorum. Bakın beş y bölü y diye. Böylece iki x bölü y artı beş oluyor. İkisi de sıfırdan büyük olduğu için küçük sayının büyük sayıya bölümü arkadaşlar pozitif sayı getirir. İster sıfır nokta bir olsun isterse beş nokta iki, yani ister basit kesir olsun ister bileşik kesir fark etmez. Siz küçük sayıyı büyük sayıya bölerseniz, örnek bir bölü üçü gidip bir bölü ikiye bölseniz bakın basit kesir oluyor. Ya da beşi altıya bölseniz yine basit kesir oluyor. Demek ki buradan bizim ilk çıkarımımız x bölü y arkadaşlar sıfır ile bir arasında. Böylece iki x bölü y de sıfır ile iki arasında. Burada her tarafa beş eklersek beş bölü iki x y yedi oldu arkadaşlar. Böyle güzel bir çözümle C şıkkını bulduk. A'dan başlayarak arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. Bakın gördüğünüz gibi beş bölü on diyeceğiz. K sıfır noktası olduğu için. Sonra B sıfır noktası olduğuna göre geriye gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da arkadaşlar eksi yedi bölü yirmi olacak. Çünkü yirmi parçaya bölünmüş. En sonuncusu da A sıfır olduğu için arkadaşlar iki bölü beş. Dolayısıyla buradan artık dört ile çarparsak Bu sekiz bölü yirmi. Bunu iki ile çarparsak on bölü yirmi. Bu zaten eksi yedi bölü yirmi negatif olduğu için en küçük o. Demek ki K en büyükmüş. Sonra neymiş arkadaşlar? Sonra L, yani cevabımız E şıkkı. Normalde arkadaşlar A B'den küçükse ama C ile çarpılınca A B'den büyük hale geliyorsa bakın A çarpı C, B çarpı C eşitsizlik yön değiştirdiği için C'nin negatif olduğunu anlıyorum. Dolayısıyla C negatif olduğuna göre biz D ile C'yi topladığımızda E'den büyük oluyor. C arkadaşlar negatif bir sayı olduğu için aslında var olan D'yi azaltıyoruz. D'yi azaltmamıza rağmen hala E'den büyükse D normalde E'den kesinlikle büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla buna göre en uygun cevabımız D şıkkı bakın. İlk yorumu yaptım. Hemen böylece şıkları tek tek kontrol etmeme gerek kalmadan doğru cevabı bulmuş olduk arkadaşlar. Soruda çok böyle büyük bilgiler yok. Bildiğim tek bilgiye tutundum gördüğünüz gibi. B kare çarpı A sıfırdan büyükse arkadaşlar B kare gördüğünüz gibi garanti pozitifse demek ki A yine kesinlikle artı. Buna göre A artı olduğuna göre B eksi olmalı. Pozitif bir sayıya her iki tarafı bölersek eşitsizlik yön değiştirmez. Negatif bir sayıya yani B'ye her iki tarafı bölersek eşitsizlik yön değiştirir. B'nin eksi bir sayı olduğunu unutmayın sakın. O yüzden bak eşitsizlik yön değiştirdi. Dolayısıyla böylece topladığımız zaman C artı D arkadaşlar sekizden büyük gelir. Alacağı en küçük değer dokuzdur. Diğer en küçük değer de ondur. Toplamları on dokuz olur. D şıkkı gelir. Şimdi önce arkadaşlar şu on iki A dört A mevzusuna bakalım. Normalde B'yi aradan çıkarırsak o zaman on iki A dört A'dan küçük. Bu ne demek? Öbür tarafa attığımızda sekiz A sıfırdan küçük, yani A sıfırdan küçük. Şimdi buradan ne yapacağım? Her tarafı A'ya böleceğim. Dikkat! on iki A bölü A on iki. B bölü A böyle. dört A bölü A dört. Eşitsizlik yön değiştirir. Neden? A sıfırdan küçük bir sayı. Negatife böldüğümüz zaman her taraf bakın eşitsizlikte yön değiştirmiş oldu. B bölü A dört ile on iki arasındaysa üç B bölü A'da bakın hemen on iki otuz altı arasında oldu. otuz altı eksi on iki ikisi de dahil değil. Bir daha çıkaracağım. Cevabımız yirmi dört eksi birden yirmi üç olacak arkadaşlar. D şıkkı. Sayı vermedim çünkü bunlar reel sayı. Tam sayı verirseniz bulduğunuzdan, bizim bulduğumuzdan daha az bulma ihtimaliniz var. Güzelce bakın işlemleri yaptım. Birinci sütun ikinci sütundan, ikinci sütun da üçüncü sütundan küçükmüş. Bir de arkadaşlar bu mor yerlerdeki sayılar aynı sayıymış. Devirli ondalık sayı önce hiçbir şey yokmuş gibi yaz, sonra devirsiz olanı olduğu gibi çıkar. Aşağıya da virgülden sonra devreden kısım kadar dokuz yaz. Böylece üç geldi. iki üzeri üç sekize eşit ve mutlak eksi dört tabii ki arkadaşlar dört diye çıkar. Buna göre birinci sütun üç artı bir Artı x dört artı x. İkinci sütun sekiz dört daha on iki, üç daha on beş. Üçüncü sütun iki x artı beş. Böylece eşitsizlikte arkadaşlar x'ler böyle solda sağda varsa üçlü eşitsizliklerde önce sol taraf yapılır sonra sağ taraf. Dolayısıyla dört artı x küçüktür on beş deyip x küçüktür on bir diyeceğiz. on beş küçüktür iki x artı beş deyip on küçüktür iki x diyeceğiz. Buradan da beş küçüktür x olacak. Bakın bu şekilde x beş ile on bir arası oldu. on bir eksi beş eksi birden de beş tane tam sayı değeri varmış. Yani C şıkkı oldu. Daima doğrudur dendiği için önce bir güzelce bakmanız lazım. Çünkü arkadaşlar bu soru tarzlarında sınavda da geliyor. Bazen böyle tek tek yapacağım derken ya da fazla ayrıntılı düşüneceğim derken hatalı düşünebiliyorsunuz. Bu demek değil ki sorgulamadan yap ama sonuç itibariyle sadece öncülleri değerlendireceğiz. Haliyle burada şuna bakarım ben. Emir arkadaşlar yaşı en büyük olan öğrencidir. Bilemem. Niye biliyor musunuz? Burada şimdi dört E, üç D falan var arkadaşlar. Katsayılardan dolayı D mi büyük, E mi büyük e, karşılaştırmak kolay olmayabilir. Ancak Cengiz'in en küçük öğrenci olduğunu bilirim. Neden biliyor musunuz? beş ile çarpmamıza rağmen en küçük olmuş. Bekir de Duygu'dan yaşça küçüktür. Neden? Katsayıları aynı olduğu için bakın sadeleştirince B D'den büyük küçük geliyor. Haliyle iki üçe yorum yaparım. Ancak dediğim gibi birinciye yorum yapamam. üç D küçüktür dört E de D yerine ne yazayım, E yerine ne yazayım arkadaşlar şimdi. Mesela D diyelim arkadaşlar on olsun. E de otuz oldu mesela. E de sekiz olsun. E bak ne oldu? Bir anda dört E yine üç D'den büyük geldi ama D E'den büyük. Gördüğünüz gibi bir örnekle bile çürüttük olmayabiliyormuş. Soldan sağa azalmaktaymış ücretler. Yapalım. A, B, C toplamları iki A artı C'den küçük. Dolayısıyla şöyle C'ler gider. B büyüktür A olur. Birinci yorumumuz. Sonra bir de iki üçü karşılaştıralım bakalım. iki A artı C büyüktür iki C artı A. Böylece A büyüktür C geldi. Güzel. B, A, C sıralaması oldu arkadaşlar. Dolayısıyla iki B artı C en solda olacaktır arkadaşlar. Neden? Yazayım böyle bak ayrı ayrı B, B, C. A, B, C'ye bak en büyük olmasına rağmen bunlar gidince e zaten B A'dan büyük, C de eşit. Farkı oluşturan burada B oldu. Şöyle de göstereyim. iki B artı C arkadaşlar A artı B artı C'den büyük olacaktır. Çünkü C'ler gittiğinde bakın B'nin zaten ben A'dan büyük olduğunu biliyorum. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oldu.
En küçük sayı arkadaşlar D ise haliyle buradan yola çıkarak D'den E'ye çıkarırsak negatif olur. Yani E D'den büyük olmalı, orası kesin. Şimdi D eksi E negatif olacağı için arkadaşlar C eksi D pozitif olur. C eksi D pozitif olacağı için bu da pozitif olur, B eksi C. B eksi C pozitif olduğu için A eksi B de pozitif olur. Böylece E D'den büyük arkadaşlar, C D'den büyük, artı olduğundan dolayı B eksi C artı olduğundan dolayı B C'den büyük, A eksi B artı olduğundan dolayı da A B'den büyük arkadaşlar. Böylece burada A büyüktür, B büyüktür, C büyüktür, D diyoruz. Ancak E ve D ayrıca böyle diyelim. Çünkü bundan sonra artık E hangisinden daha büyük bilemeyiz. Buna göre şunu söyleyebilirim artık ben. Beşinci kutuya B ve C sayıları yazılamaz denmiş. Beşinci kutuya evet B ve C sayıları yazamam. Neden? B C arkadaşlar D'den büyük. Dolayısıyla ben beşinci kutuya B yazarsam olmaz. Çünkü en büyük B ve C değil, onlardan büyük A var arkadaşlar. Sonra başka ne söyleyeceğiz? Bu tamam doğru. İkinci kutuya yazılabilecek iki farklı sayı vardır. İkinci kutuda arkadaşlar şimdi e, E de yazabiliriz. Neden biliyor musunuz? Belki E D'den büyüktür ama diğerlerinden küçüktür. Ya da arkadaşlar buraya C yazabiliriz. C zaten diğerlerinden daha küçük. Ama E'nin ne kadar büyük ne kadar küçük olduğunu bilmediğimden evet o da gelebilir. B sayısı ikinci kutuya yazılamaz. Evet, çünkü B sayısından küçük garanti C ve D var zaten. Dolayısıyla buraya en az C gelir ama B gelemez. O zaman B buraya gelirse arkadaşlar C buraya mı gelecek? Ama B C'den büyüktü. Dolayısıyla olmuyor. Evet doğrudur. Yani üçü de kesinlikle doğru geldi.